Kızılırmak Nehri'nin neden böyle ilginç bir kulağı olduğunu hiç düşündünüz mü? Şimdi Osmancık çevresine yaklaşalım. Kızılırmak önce kuzeye doğru akıyor. Daha sonra Osmancık'ın içerisinden kuzeybatıya doğru dönüyor. Ancak Avşar ve Beygircioğlu köylerinin olduğu yerde sert bir dönüşle doğuya dönüyor. Doğuya doğru ilerliyor, dümdüz bir hat çiziyor ve burada Boyabat Barajı'ndan sonra kuzeydoğuya doğru dönüp yoluna devam ediyor. Peki tam burada bu doğuya doğru dönüşü yaptığı yerde bir ilginçlik fark ediyor musunuz? Evet, burada topografyada uzman olanlara söyler. Burada bir fay var. Hem de normal bir fay değil. Burada gördüğünüz fay arkadaşlar Kuzey Anadolu fayı ve Kızılırmak Havzası'nı geçtikten sonra da doğuya doğru ilerlemeye devam ediyor. Kendi üzerinde bir sürü tektonik ova ve göl oluşturarak sanki Anadolu'yu bıçakla kesmiş gibi dümdüz bir şekilde ilerliyor. Kızılırmak yatağı çevresinde olan olaysa şu. Kuzey Anadolu fayı doğrultu atımlı bir fay. Anadolu kısmı, yani bu fayın güney kısmı batıya doğru hareket ediyor. Avrasya kısmı, yani fayın kuzey kısmı ise doğuya doğru hareket ediyor. Ancak fayın üzerinden bir akarsu geçerken akarsu yatağı her yıl yaklaşık 2 santimetre kayıyor. Böylece gösterdiğim yerde tam 26 kilometrelik bir ötelenme oluşmuş oluyor. Bunu 2,5 santimetreye böldüğümüzde yaklaşık 1 milyon yıldır bu ötelenmenin devam ettiğini söyleyebiliriz.